<coughs> Sen sus, video çekiyorum. Herkese merhaba. <coughs> Herkese merhaba ben. Uy. Bugün Garten of Banban dört oynuyoruz. Girelim oyunumuza. Ay çok tatlı. Yerim seni. Niye biz böyleyiz? Hı! Bu lan. O ne? Ara. Arkadaki ben. Bir misafir çocukları oyuncağıma kakalarını sürerler. Koşan ben, kaçan da misafir çocukları. Allah koş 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 koş. Allah bismillah. Manyak yeri sallama. Lan lan gelemiyor mu? Bak bibicik sen burada dur. Ben de burada. Aha şimdi gel bibicik. Oturun, yoklama alıyorum. Fa Goril Faruk. Burada. Tuna Tavus. Evet bibicik.
Adı Bibicik dede.
Oha lan konuşuyor.
Hayatında ilk defa mı konuşan tavuk görüyorsun?
Bak sen burada dur. Ben de şurada dur. Peşinden falan gelirsin şimdi sen.
Gel bibicik. Al. Bibicik. Ben bibiciği neden alabiliyorum? Drone abi sana tıklan şuraya. Adam adam. Bibicik ben seni sonra almaya geleceğim. Sen uslu uslu öğretmenini dinle bak. Kızarım. Uy. Oh, kim kafama şaplak attı lan? Sürükleyeyim şunu. Sonra da sorguya çekerim. Ha. Ne oluyor?
Listen up, criminal.
Hey suçlu.
That whole act of you being unconscious won't work on You're a prisoner now.
Beni dinle. Boyumun numarası yapmam beni sökmez. Bana sökmez. Sen bir mahkumsun.
You'll do what you're told without any questions.
Sorgusuz, sualsiz bir söylesene yapacaksın.
Understood?
Anlaşıldı mı?
Now your first task is very simple.
Şimdi ilk görevi çok basit. Sana evet hayır soruları soracağım ve soruları sağ ol, sağ ol düğmelerini kullanarak cevap vereceksin.
I will ask you yes or no questions, and you'll answer them using the buttons on your left and right. Facing forward, the button on your right is a yes, and the button on your left is a no.
İleriye doğru aşağıdaki düğme evet'i, soldaki düğme hayırı temsil ediyor.
Question one.
Soru bir.
Someone locked up all the criminals in the swamp on the level above.
Birisi yukarı kattaki battıkları suçluları kilitledi.
Was that you?
O sen miydin? Hocam, vallahi ben namazı kılmayı unutmadım. Ve evet.
You saved a lot of time for someone that needs every minute on their hand.
Vaktin her anı kıymetli olan bir çok zaman kazandın.
So thank you for that.
Bu yüzden teşekkür ederim.
That someone shall not be mentioned.
Bahsi geçmesi gereken birisi.
Moving on.
Devam ediyoruz.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Buradaki işçiden hiç timsah buldun mu? Yok.
No? Well, consider yourself lucky.
O zaman kendini şanslı say.
That's a crazy one.
Bu çok çılgınca bir şey.
Third question.
Üçüncü soru.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Evet abi, bu bambana, bu bambanı parazitledi. Sonra benim üstüme saldı. O yüzden evet. Banban abi parazitlendi onun yüzünden.
Hands up. Fourth question.
Dördüncü soru.
Have you ever come in contact with the threat shown on the board?
Paradaki kitap bulun. Bu ne lan? Bu ne lan? Morlu yeşilli bir şey bu. Ve hayır.
Hocam bir de ben namazı kılmayı unutmadım.
I thought so. You must have come from the floors above.
Düşünüyorum. Yukarıdaki katlardan gelmiş olmalı.
Fifth question.
Beşinci soru.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Yukarıdaki Abi bu manyak ikinci bölümde kafama yukarı mekanında bir atladı. Bir atladı. Vallahi kafamı kırdı. O yüzden evet. Kafama pansuman yaptık onun yüzünden.
That one gives me the creeps.
Bu beni ürkütüyor.
Sixth question.
Altıncı soru.
Have you ever come in contact with a threat shown on the board?
Yo, bulunmadım.
I hope the rest of your answers were as truthful as this one. All right. Grab your belongings from the back and step out of the room.
Aa. Harbi mi? Abi tek bizim Osman abinin kumandası. Sü geldi.
What a waste of time. You don't even work here. What on earth are you doing this deep down anyway, partner?
Bıdı bıdı yapma abi.
You know what? Follow me. We can talk more inside. It's not very safe out here.
Oha abi yerleri sallıyorsun ya. Abi uçuyorum.
Careful here. It's not very sturdy.
Bir de bu oyun on bir Haziran'da on bir Ağustos'ta çıktı söyleyeyim. Ben biliyorum bunun çıktığı tarihi. Unutmuyorum da Garten of Banban üçte beş Mayıs'ta çıktı. Ama ikiyi biri bilmiyorum. Bir sanırım yirmi altı Ocak'ta çıktı.
Welcome to the kingdom.
Hoş bulduk. Krallığa Volkan. Oo!
It's not up to me to decide what to do with your partner.
Şerif abi. Orada kraliçe var.
We need to talk to the queen. And when we do, show respect.
Abi merdivenler zormuş. Benim ayaklarım ağrıyor. Bilmiyor musun lan? Abi senin ismin ne? Benim ismim Ali Cabbar. Ne? Ali Cabbar mı? O yeşilli morluğunun adı ne? Onun ismi Kapçık Mahmut. Kapıcık Mahmut.
Your Majesty, I've finished interrogating.
Majesteleri, yeni tutsağı sorgulamayı bitirdim.
Sorunun verimliliği bir ve on arasında bulundan nasıl değerlendirdin?
Zero.
Hiç çok konuşmazlar ve sanırım yüzeyden gelirler.
They don't talk much, and I think they came from the surface.
The surface?
Yüzey mi?
That's a new one.
İşte bu gerçekten yeni bir haber.
Did they say what they're doing down there?
Aşağıda ne yaptıklarını söylediler mi?
I'm afraid not.
Korkarım ki hayır.
I think A worried parent can spot another worried parent from a mile away.
Sanırım biliyorum. Endişeli bir ebeveyn başka bir endişeli ebeveyni korktuğunu uzaktan bir fark eder.
I've heard the screams and the crash from above.
Yukarıdaki çığlıklar ve yükselen sesleri duydum.
Your hearing such as your child.
Kulaklarını aramak için duydular.
I fear you won't find them.
Korkarım ki onların olduğunu
Most humans have ceased to come down to this floor for quite some time now.
doğru insan uzun zamandır bu kata inmiyor.
We can help with getting you back up to the upper floors.
Artık okumayacağım. Siz okuyun da.
Allow me to introduce ourselves first. I am Queen Bouncelia, the ruler of the kingdom.
Queen Bouncelia. Queen kraliçe demek.
This is Sheriff Toadster, the protector and only other citizen of the kingdom.
Sude Nazlı sürekli kendi Queen diyor ya. Queen.
I apologize on behalf of both myself and the sheriff for the rough reception.
Ali Cabbar abi sen Jax misin? Digi Digital Kit'teki Jack misin?
I'm sure you can understand.
Jax misin?
Uh, how's the elevator back up doing, Sheriff?
Gözlerin sarı. Abi sen gözünü fırçaladın mı?
Not too well.
Bize bak.
It's missing some crucial parts. Three to be exact.
Arkasına.
Do you know where these parts are?
Yes, Your Majesty. I was previously too occupied to recollect them.
Ee, abi bu dövme değil mi?
The coming hours will be rough for us all.
Aa, ben gidemiyorum.
But this is not your battle.
İki saat sonra.
Accompany the parent.
İstanbul trafiği, İstanbul trafiği.
But Your Majesty, we should be focused on protecting you.
Be aware wants you to get back.
İstanbul trafiği, İstanbul trafiği, İstanbul trafiği, İstanbul trafiği.
All right, you heard the lady.
Ali Cabbar abi nereye gidiyor?
Let's head to the station, partner.
Sü.
You get by too well for someone who doesn't utter a word. You know that? Maybe I should talk less and see where that gets me.